Merhabalar. Bugünkü videomuz anneler ve babalar için olacak. Çocuklarına eğitici aktivite masası almak isteyen anne ve babalara yaklaşık olarak dört buçuk yıldır kullandığımız Bondigo marka Türkçe konuşan eğitici aktivite masasından bahsetmek istiyorum. Ürünün fonksiyonlarını beraber e, deneyerek görelim. Videonun sonuna doğru da ürünün iyi yönlerini, kötü yönlerini, kendimiz yaşadığımız bazı sorunları da sizlere aktarmak istiyorum. Fonksiyonlarına geçelim. Öncelikle ürünün burasında bir açma kapama tuşu var. İki seviye ses tuşu bulunmakta. Şöyle ilk açtığınızda orta seviye, tekrar açtığınızda yüksek seviye ses seviyesi var.
Merhaba, hadi oynayalım. Yapacak çok şeyimiz var.
Şöyle ortaya alayım, sesler çok fazla karışmasın. Daha sonra fonksiyonel tuşlarını incelediğimizde şurada ön kısmında renkli, ışıklı bir piyanomuz var. Hemen yanında ortada bulunan tren raylarının seslerini çıkartan bir şöyle bir kolumuz var. İleriye geriye hareket ettirilerek çıkarılan sesler var. Hemen yanında trenin e, düdük sesini çıkartan bir butonumuz var. Tekrar sol taraftan devam edersek şurada bir arımız var. Şöyle ileriye geriye
Ben mutlu bir arıcıyım. Arılar huzurlar.
ileri geri hareket ettirilerek arı sesi çıkartıyor. Hemen yanında dört adet renkli çiçek desenli tuşlarımız var. Şöyle basalım. Evet. Devam ettiğimizde şu kısımda göreceksiniz. Çevirelim hatta daha iyi gözükmesi için. Şöyle bir kelebek fonksiyonlu bir tuşumuz var.
Kelebekler hep çiçekten çiçeğe konar. Ben güzel bir kelebeğim. Kelebekler hep çiçekten çiçeğe konar.
Kelebeğin bu kısmında bir aynası var. Ama yani bu plastikten yapılan bir malzeme. Herhangi bir kırılıp bebeğinize, çocuğunuza zarar verecek bir malzeme değil. Parlak bir plastik malzemeden yapılan bir şey. Hemen bu tarafa geçtiğimizde gece ve gündüz tuşlarımız var.
Günaydın. İyi geceler. Bugün hava güneşli. Şimdi uyku zamanı.
Evet, soldan devam edersek burada çocuklarınızın eğlenerek kullanacağı bir çevirme tuşu var. İçerisinde boncuklar var.
Ve tekrar piyano kısmına geri döndük. Şimdi orta kısma geçelim. Orta kısma kutunun içerisinden şöyle bir adet tren çıkıyor, oyuncak tren. Herhangi bir e, pil takılan falan bir şey değil. Normal basit bir tren. Bu tren orta kısımda şöyle raylarda giderken şurada gördüğünüz mavi noktalar var. Alt kısmının buraya değmesiyle şöyle şarkı şeklinde alfabeyi sayıyor. Daha sonra en orta kısımda da e, turuncu, yeşil, pembe ve kırmızı renklerden, aynı zamanda da kare, yuvarlak, yıldız, üçgen şekillerinden oluşan, daha da yakından gösterirsem şurasında mesela inek deseni var, inek resmi var. Burada koyun var, burada kuş ve burada da kurbağa motifi var. Fonksiyonlarına bir bakalım.
İnek, kuzu, pembe, yıldız, kurbağa.
Yani gördüğünüz gibi önce rengini ve e, şeklini söylüyor. Daha sonra üzerindeki hayvanın sesini çıkartıyor ve müzik çalmaya devam ediyor. Ürünün altından biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Şöyle alt kısmında eğer ürünü mesela böyle masa olarak değil de yerde henüz ayakta duramayan küçük çocuklarınıza kullandırmak istiyorsanız ayakları sökülebiliyor. Şurada mandallar var. Yani ayaklarını bu şekilde çıkartarak
Bir arıcıyım.
ürünü yerde de kullanabilirsiniz.
Yeşil daire. Kelebek.
Yani şöyle tuşlara bastığınız anda
Kırmızı üçgen. Turuncu
bir önceki müziği hemen kesip yeni müzik başlıyor.
arılar fısıldar. A, B, C,
Tekrardan ayaklarını takalım. Ve videonun sonuna yaklaşırken ürünün biraz da kendimizce gördüğümüz eksi yönlerinden de bahsetmek istiyorum sizlere.
Şöyle gördüğünüz gibi ayaklarının montajı da gayet kolay ve basit.
Lütfen benimle yine oyna.
Ee, ürünle ilgili bir, birkaç eleştirim olacak. İlk olarak şu çiçekli tuşları görüyorsunuz. Mesela bastığım zamanda da yani sesinden sertliğini hissedebilirsiniz. Yani henüz küçük çocuklar için e, bana biraz sert geldi. Yani bunlara basamayabilirler. İlk olarak bunlarla oynayamayabilirler. Ya da işte ne işe yaradığını basamadıkları için anlayamayabilirler. Biz bu ürünü aldığımızda e, yani iki veya üç defa falan değişim yapmak zorunda kaldık. Şu tuş, yani şu fonksiyon kanadın açılıp kapanmasında, hatta açalım.
Merhaba, hadi oynayalım. Yapacak çok şeyimiz var.
Yani mesela ilk aldığımız zaman şu tuş takılı kalıyordu bu fonksiyon ve sürekli böyle bir ses çıkıyordu.
Kelebekler hep çiçekten çiçeğe konar.
Yani birkaç defa biz bu ürünü değiştirdik.
Kelebekler hep çiçekten çiçeğe konar.
Tekrar aldık, tekrar eve geldik. Bir süre sonra tekrar takılı kaldı. Yine aynı şekilde gidip tekrar değiştirdik. Ee, sonunda sağlamına denk geldik. Bilmiyorum hani bizim şanssızlığımız mıydı? Ee, ama bir daha yani dört yıldır, dört buçuk yıldır bir daha bu konuda bir sıkıntı yaşamadık.
Ben güzel bir kelebeğim.
Ee, onun dışında bir eleştirim daha olacak. Çocuklar bu aktivite masasıyla oynadıktan bir süre sonra bunu şöyle çevirip buraya çıkıp burada oynamayı çok seviyorlar. Yani bunlara tutunup burada ayakta durmayı çok seviyorlar. Ee, bu da şu altta bulunan tren butonu vardı. Onun biraz fazla yüksek olması nedeniyle şöyle biraz dengesiz oluyor ve e, bu buton kırılıyor arkadaşlar. Bu buton kırılıyor. Bu butonu da biz tamir ettirmek için de tabii bir kere daha servise gönderdik. Onun dışında ürünle ilgili e, dört buçuk yıldır başka bir sorun yaşamadık. Dediğim gibi iki çocuğumuz kullandı. Severek kullandık. Hala bile hani gördükleri zaman bazen alıp oynamak istiyorlar, oynuyorlar. Plastik kalitesi olarak e, yani görsel, işitsel, ses kalitesi olarak gayet güzel bir ürün. Yani almak isteyenlere, almayı düşünenlere tavsiye edebiliriz. Ama dediğim gibi hani birkaç noktada mesela şu fonksiyonu alırken dikkat ederseniz sizin için daha iyi olacaktır.
Ben güzel bir kelebeğim.
Onun dışında gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buna benzer oyuncak incelemelerimiz olacak. Kanalımıza abone olup bizi takip ederseniz seviniriz. Teşekkürler.